Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size inanılmaz bir bug göstereceğim ki bu bug daha önce gösterdiğim bir El Primo bug'ı vardı. Belki hatırlarsınız robot savaşında. Hani o sayede robot savaşındaki rekorunuzu kırıp çılgın 16'ya kadar çıkabileceğiniz gerçekten işe yarar bir bug'dı ya. Aynı o şekilde bu sefer de büyük oyunda rekor kırabileceksiniz. Rekorunuzu kırabilmeniz için çok önemli, çok güzel bir bug paylaşacağım arkadaşlar. Belki farklı kanallarda izlemiş olabilirsiniz. Ben yaklaşık bunu 2 hafta önce çekecektim ama o zaman maalesef vakit olmadı. Bu modu da kaçırdık, o yüzden çekemedim. Çok güzel bir bug ve bu bug sayesinde büyük oyundaki rekorunuzu güncelleyip kırabileceksiniz. Hem de çok rahatlıkla. Şu anda üzerinde durduğum karakter var ya, Sandy. Sandy'nin aksesuarı. Sandy'nin aksesuarı bildiğiniz gibi normalde bütün gücünü %100 tamamlayıp sağlığı yenilenmiş bir şekilde uyanmasını sağlıyor 2 saniye içerisinde. Bu tabii ki büyük oyunda tamamen siz boss olduğunuz zaman sağlığınız yenilemiyor ama önemli ölçüde yeniliyor arkadaşlar ve bu sayede bu aksesuarı kullanarak inanılmaz bir şekilde uzun süre dayanabiliyorsunuz. Şimdi bunu size göstereceğim. Videoya geçmeden önce son efsanevi üyelerimizden Bekir Karataş'ın kanalını da şöyle göstermek istiyorum. Brawl Stars içerikleri var ve kanalını kartlar kısmına şu tarafa bırakacağım arkadaşlar. Bir göz atabilirsiniz. Gerçekten çok ilginç ve düzenli içerik yükleyen bir arkadaşımız. Gidip destek olabilirsiniz. Hemen ilk mücadeleye geçelim. Evet, sıradaki maçımıza girdik. Bu maçta Shelly boss, Sandy ile boss olabilirsek gerçekten çok güzel olacak. Abi Shelly de var ya, bossken gerçekten sıkıntılı bir karakter ama dur bakalım, şunu bir şuradan biraz darlamak lazım. Yalnız bu Shelly iyi yapıyor, hoş yapıyor da biraz şeyi yanlış yapıyor bence. Duvarları patlatıyor abi. Duvarları niye patlatıyorsun değil mi? Şurada şöyle bir hop hemen fullenelim. 3300 ve direkt fullüyor ya. Efsane bir şey gerçekten. Tamam, şimdi şu an mesela oraya da attı. Şöyle atalım. Tamam, güzel. Vuruyoruz. Vuruyoruz. Ben buradan vuruyorum. Hop şuradan vuruyorum. Buradan vuruyorum. Bittin abi. Daha 1 dakikada, 1 dakika bittiği zaman yarısından fazlasını eğer götürdüysen bitmiştir. Biz 1 dakikada neredeyse %50, %60'ını 65'ini falan bitirdik zaten. O yüzden bittin kanks. Hiç zorlama. Bence etrafın <laughs> sarıldı. Hiç şey yapma yani. Bırak bırak sal. Tamam. Sal. Shelly. Güzel vurdun. Tamam. Artık zaten bir de biliyorsunuzdur kendi kendine zaten HP'si gidiyor. Hiç şu anda vurmasak bile zaten 2 dakika olmadan ölecek. O yüzden bu maçı da kazandık. İnşallah bir maçta ben boss olabilirim ya.
Evet, ben vurdum ve öldürdüm. Çok güzel oldu bu. Nerede la bu? Aha. Aha burada. Aga be. Kötü oldu bu. Çok yanlış yerde yakalandık. Neyse. %90'ın altına düşürdük ama bence iyi gidiyoruz şimdilik. İyi iyi. Yardır kanka. Sıkıştır onu oğlum. Sıkıştır kızım. Sağlı sollu vur. Vur ağzına vur. Ağzına vur. Çok iyi. Oğlum sen de var ya öyle ortaya geldin ki. Şöyle yapalım sana. Heh, tamam süper. Devam et. Bir dakika bittiğinde %50'nin altına düşmüş olması lazım. Bunu başardıysak bil ki iyi durumdayız. Yani şu an var ya tam ucu ucuna. Bak şuradaki sütun bizi çok engelliyor. Şöyle şunu bir atayım. Tamam reis. Bir saniye ben şuradan bir daha bir doldurayım. Şu an fena değiliz. Sıkıştırdık çünkü köşeye. Dur bakalım. Tamam, ultisini çok acele atıyor Shelly. Bu güzel bir haber bizim için. Yani en azından çok vuramıyor çünkü. Şöyle atalım bunu gene. Güzel. Tamam. Orada tarete doğru koş. Koş kardeşim. Saldır saldır saldır. Hadi oğlum alırız. %13 hadi. %11. Aldık galiba. %9 falan hadi. 15 saniye var daha. Bir iki tane vurmamız lazım ama. Bir iki tane vur. Yardır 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 yardır. Hadi. Tamam işte bu. Çok güzel. Bunu da aldık. 1.54'te Shelly'yi de öldürdük. Hem de Yıldız Shelly'yi. Sıradaki mücadeleye girdik ve işte bu. Biz şu anda büyük savaşçı olduk abi. Şimdi şöyle şurada bir yerde bir duralım. Şimdi bunun aksesuarıyla arkadaşlar mümkün oldukça canlı kalmaya çalışacağız. Olayımız bu. Dur bakalım. Şöyle yapacağım bak şimdi. Çok güzel. Bunu alamadım. Ha, aldım. Süper. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şu anda inanılmaz gidiyoruz. Hatta şunu da şöyle atayım. Şunu atayım ve tam şu köşeye saklanayım. Bak mesela şurası. Efsane bak şimdi. Şunu aldım. Çok güzel. Şuradan bir tane daha vuralım. Buna da bir tane vuralım. Çok iyi. Onu da aldık. Güzel. Şimdi bayağı bir devam edebildiğim kadar edeceğim. Ondan sonra aksesuarları kullanmaya başlayacağım. Tabii aksesuar normalde olduğu gibi fullemiyor arkadaşlar. Ama bayağı bir vuruyor, öyle söyleyeyim. Gel kanka. Tek tek gelin böyle. Aferin size. Sakın bir arada <laughs> gelmeyin. Tek tek. Tek tek. Aman aman. Tamam, çok iyi, o da gitti.
Çok iyi abi. Süpersiniz. Şuradan şunu da alsaydım iyiydi. O da gitti. Güzel. Tamam, onu da aldık. Şimdi uygun bir pozisyonda şu şeyi bir denesek güzel olur aslında ama dur bakalım. Şöyle yapalım. Şurayı bir alalım. Tamam, şunu bir şöyle durdursak. Şöyle yapsak. Tamam, bu biraz bize 32.000 EP verdi abi. İnanılmaz değil mi? Gerçekten inanılmaz. Şöyle yapalım. Tamam, süper. Şu Spike'ın biraz üstüne gideceğim. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Müthiş. Şu Shelly'yi de alırsak ki aldık. Şimdi bir tane buradan kullanabilir miyim? Evet, kullandım. Harika. İkinci aksesuarımı da kullandım. Ve 2 dakika 14 saniye. Şimdi bir aksesuarım daha var kullanabileceğim. Bunu şöyle yapalım. Çok güzel. Şuradan bunu da attım. Şunu da alırız. Bunu da alalım. Güzel. Tamam. Şunu da bir alabilirsek güzel. Tamam. Şimdi şurada bir yerde, uygun bir yerde bir aksesuar daha kullanabilirsem sanıyorum 3 dakikaya kadar durur mu? Heh, tamam, süper. Onu da durdurduk. Evet, biraz tabii sıkıştık ama artık yapacak bir şey yok abi. Bayağı bir durduk yani. Adamlar zaten kanser oldu şu an, <laughs> ben sana söyleyeyim. 3 dakika oldu ya. 3 dakika oldu. Bunu bir de fulllediğini düşünsene abi. Bu şu anda mesela fulllemiyor ya. Bir de bunun fulllediğini düşün. Hani inanılmaz değil mi? Gerçekten çok güzel. Şöyle kaçalım. Çok güzel. 3 dakika 11 saniye dayandık ve bunu daha da ilerletebilirsiniz. Rico'yla bir kapışmamız olacak. Boss olamadık. Rico'yu da alalım. Karşımızda Rico var. Şuraları bir patlatalım. Şuralar boşluk kalmasın aga. Güzel. Oğlum yavaş lan. Bunu. Tamam, süper. Rico çok sıkıntılı ya. Rico gerçekten ağır sıkıntı. Baksana abi. Hiç yanına yaklaşmadan uzaktan vura vura zaten patlatıyor seni. Rico'ya karşı çok bir şey yapmak mümkün değil bence. Zor ama belki bir hani sıkıştırıp pataküte böyle bir üstüne çullanabilirsek bir şeyler yapabiliriz, bilmiyorum. Şu an pek umudum yok ama elimizden geleni yapacağız tabii.
Evet, şu an gördüğünüz gibi mesela hop. Bir tane daha vuralım. Tamam, güzel. Şöyle atayım bunu da. Güzel. Bayağı vurduk. Bir tane daha vurayım hatta. Vur aga. Vur reis. Bayağı yalnız iyi vurduk ha. Harbiden iyi sıkıştırdık. Orada bayağı bir hasar çıkarttık. Şuradan bir tane daha atayım. Süper. Tamam, o kumun içinde biraz daha vurur muyuz? %20 kaldı yalnız. Bayağı iyi iş çıkardık harbiden. Ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Güzel. Devam devam devam. Hadi bak orada sağa doğru kaçırma. Sağa kaçırma. İyi oynuyor çünkü. Kötü bir oyuncu değil. Çok iyi bir oyuncu. Duvardan falan sektiriyor. Bir şeyler yapıyor bir de. Rico mekaniklerini bilen bir arkadaş yani, öyle söyleyeyim. Ama biz çok iyi hasar çıkarttık gerçekten. Yani bu kesinlikle Rico'nun hatası değil. Bizim çok iyi oynamamızdan kaynaklandı. Gerçekten güzel hasar çıkarttık. Aha. Vur bana diyor. Vur bana öldür diyor kanks. Eğer olmazsa da abi çok iyi ya şansımıza. Şöyle hemen oh seni bir de dumanın içine alalım da. Bu Emz niye böyle bir şey yapıyor? En hızlı ölme bug'ını da böylelikle görmüş olduk arkadaşlar. Minimum 29 saniyede, herhalde bundan hızlısı olmaz yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buydu. Gerçekten çok uzun bir zamandır aslında bu büyük oyunu bekliyordum Sandy için. Bu bir önceki büyük oyun zamanında bundan haberdardım ve bunu yapacaktım. Yani bundan yaklaşık herhalde 2 hafta önce falan yapacaktım ama maalesef o zaman büyük oyunu kaçırdım. Başka videolar vardı, o yüzden çekememiştim ama içimde kalmıştı. Hazır biletler de bitmeden bunu bir çekmek ve sizinle paylaşmak istedim. Bu sayede siz de rekorunuzu kırabilirsiniz. Hani daha önce bir kere de robot savaşında El Primo bug'ını göstermiştim ya. Büyük robotu mesela suyun oraya atıyorsun. Sonra sadece ufak robotlarla uğraşıyorsun. O sayede de rekorunu kırabiliyorsun. Çılgın 16'ya kadar gelebiliyorsun. Bunda da Sandy ile oradaki rekorunuzu kolaylıkla kırabilirsiniz. Yani 3,5, 4 hatta 5 dakikalara kadar belki çıkabilirsiniz. Karşınızdaki tabi karakterlerin ne olduğu ile ilgili. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bunun gibi daha fazla böyle bug ya da enteresan videolar istiyorsanız videoya kocaman bir like atmayı, yorumlarınızda bana destek olmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.